Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün engelli alım ilanlarına nasıl başvuru yapılacak onu açıklamaya çalışacağız. Biliyorsunuz iki bin on sekizde iki E K P S S tercih kılavuzu açıklandı. E K P S S tercih kılavuzunda kamu kurumlarının engelli alım kadroları yer alıyor. Ee, bu kadrolara bugünden itibaren yedi Aralık'a kadar başvuru yapılabilecek. yedi Aralık saat yirmi üç elli dokuza kadar nereden başvuru yapılacak? ÖSYM'nin internet sitesi üzerinden başvuru yapılıyor. Ee, ÖSYM'ye giriş için herkesin bir şifresinin olması gerekiyor. Şifresi olmayanların ya E-Devlet'ten e, giriş yapması gerekiyor. E-Devlet'ten şifre için P T T'den biliyorsunuz gitmek gerekiyor. Hep bir postaneye uğramak gerekiyor. E, yedi Aralık e, saat yirmi üç elli dokuza kadar internet üzerinden başvurularınızı, kadro kodlarınızı girmeniz gerekiyor. Kadro kodları var her bir şeyde. Şimdi ösym bugün bir tercih kılavuzu yayınladı ama tercih kılavuzundan e, engelli adayların bir sonuç çıkartması çok zor. Şu açıdan zor. Tek tek kodlar var. E, ve bu zor. Hangi kodun ne manaya geldiğini biz memurlarnet olarak bu kodların hepsini bir robota dönüştürdük. Bu videonun alt tarafında e, iki bin on sekizde iki E K P S S tercih robotuna link verdik. O, o robota girdiğinizde yapmanız gereken sadece şu. Öğrenim düzeyinizi seçiyorsunuz ve mezuniyetinizi seçiyorsunuz. Robotta e, orta öğretim düzeyindeki kadrolar var, ön lisans düzeyindeki kadrolar ve, li-, ve lisans düzeyindeki kadrolar var. Siz mezuniyetinizi seçtiğinizde size uygun kadrolar geliyor. O kadrolardan tercih etmeniz gerekiyor. Orta öğretim düzeyinden sınava girmiş olanlar sadece orta öğretim düzeyindeki kadroları seçebilecek. Ön lisans düzeyinden sınava girmiş olanlar sadece ön lisans düzeyindeki kadroları tercih edebilecek. Yine lisans düzeyinden sınava girmiş olanlar lisans düzeyindeki kadroları tercih edebilecek. Hiçbir aday bir diğer öğretim düzeyindeki kadroyu seçemeyecek. Biliyorsunuz yapılan düzenleme gereğince hem iki bin on sekiz E K P S S puanları hem de iki bin on altı E K P S S puanları geçerli. Bu puanları olan adaylar orta öğretim, ön lisans ve lisans düzeyindeki kadroları tercih edebilecek. Bir de ilkokul, ilköğretim, ortaokul düzeyindeki kadrolar var. Bu da takriben bir e, yüz doksan sekiz civarında bir kadro var. Bunlara atamalar kurayla olacak. Daha önce kuraya kayıt işleminin yapılmış olması gerekiyor. Bu kuraya kendini kaydettirmiş olan adaylar bu kadroları tercih edecek. Buraya kura çekimiyle, bir puan üstünlüğüne göre değil de kura çekimiyle yerleştirme yapılacak. Baktığımızda arkadaşlar, e, orta öğretim düzeyinde beş yüz otuz dört kadro yer alıyor.
En büyük kadro Adalet Bakanlığı'nda memur kadrosu var. iki yüz civarında kadro var. Milli Eğitim Bakanlığı'nda yüz beş kadro var. Hizmetli kadrosu var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda altmış civarında müezzin kayyım kadrosu var. Ee, genel olarak kadroların altmış, otuz, otuz, yüz yirmi civarında özellikle orta öğretmen kadroları Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait. Diğerleri diğer kamu kurumlarına dağılmış durumda ama esas büyük yekûnu Adalet Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı oluşturuyor ve ben baktığımda şunu gördüm, genelde iki bin bir kodu aranıyor. Bu ne demek? Lise mezunu olanlar tercih edebilir ama sadece lise mezunu değil, belirli bir lisenin dal bölümü olanlar da var. Mesela e, işte İmam Hatip alımında, müezzin kayyım alımında İmam Hatip Lisesi mezunu olma şartı var. E, bir kez daha söylüyorum. Bizim E K P S S tercih robotuna girdiğinizde siz sadece öğrenim düzeyinizi seçin. Orta öğretim mi, ön lisans mı, lisans mı, size uygun kadrolar zaten direkt gelecek. Ön lisans düzeyinde ise toplamda yedi yüz yetmiş üç kadro yer alıyor. Baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı'nın veri hazırlama kontrol işletmeni en büyük yekûnu bu oluşturuyor. beş yüz altmış beş kadro var. Yine Diyanet İşleri Başkanlığı'nın müezzin kayyum ve Kur'an kursu öğreticisi alımı var. Ee, ve İmam Hatip alımı var. kırk beş, yirmi yedi e, ve on yedi. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın veri hazırlama kontrol işletmeni alımı var. yirmi civarında ve diğer kamu kurumlarının baktığımızda böyle çok da teknik değil. Memur, sekreter, veri hazırlama ve kontrol işletmeniyle bir tane teknik kadro var benim görebildiğim kadarıyla. Harita Kadastro Teknikeri, Hava Kuvvetleri Komutanlığı. üç adet o alıyor. Onun dışındakiler genel memur kadroları. Lisans düzeyinde ise arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuz kadro yer alıyor. Ön lisansta az önce söylemiştim yedi yüz yetmiş üç kadro yer alıyordu. Lisans düzeyinde ise en büyük yekûnu ise Milli Eğitim Bakanlığı'nın veri hazırlama kontrol işletmeni oluşturuyor beş yüz civarında. Yine Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yüzü müezzin kayyım, altmış yedi, otuz beşi İmam Hatip ve yirmi beşi Kur'an kursu öğreticisi olmak üzere toplamda yüz otuz, evet yüz elliye yakın kadrosu var. Mühendis kadroları var Emniyet Genel Müdürlüğü'nün otuz üç tane. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın altmış iki tane mühendis kadrosu var. Bu lisans düzeyinden sınava girmiş arkadaşlar öğrenim düzeyinden sonra eğer mühendislik dalını seçebilirlerse hangi mühendislik mezun olduklarını bizim K P S S robotunda inşaat mühendisliği mi, elektronik mühendisliği mi, bilgisayar mühendisliği mi, çevre mühendisliği mi e, seçtiğinde kadrolar zaten düzenli görünecek. Sizin yapmanız gereken kadro kodunu seçip ÖSYM'nin internet sitesine girip ÖSYM internet sitesine w w w nokta ö s y m nokta gov nokta t r oradan e, şifrenizle beraber gireceğiniz alanda bu kadro kodlarını oraya girmek ve ÖSYM'nin sistemine yerleştirmek. Sakın bu kadroları e, ÖSYM'ye e-postayla, postayla göndermeye çalışmayın arkadaşlar. Muhakkak surette ÖSYM'nin internet sitesi üzerinden girilmesi gerekiyor. Aksi halde geçersiz, hiçbir işlem, hiçbir işe yaramaz.
Sevgili arkadaşlar, bu videoya hem kanalımıza abone olunuz hem de alt taraftan e, bize yorum bölümünden yorumlarınızı yazınız. E, gerekirse sizden gelen doğrular, sorular doğrultusunda bir canlı yayın da yapabiliriz. E, veya soruları mümkün olunca cevaplayabiliriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.